Arkadaşlar merhaba. Termiksiz Gelecek olarak Kömürsüz Milas kampanyası bağlamında Milas'ta ve Yatağan'da kömürlü termik santrallerin durumunu ve kömürsüz bir Milas'ın olup olmayacağının yol haritasını anlamak adına bugün Türk Evleri Mahallesi'nde Temelköy Termik Santrali'nin önünde Muğla Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesi Neşe Tuncer Hanım'la birlikteyiz. Kendisiyle keyifli bir yayın gerçekleştirmeyi umuyoruz. Şimdi hemen kamerayı kendisine döndürüyorum. Neşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle davetimizi kabul ettiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Yaklaşık 60 kilometre yol yaparak buraya geldiniz.
Yok. <laughs>
İsterseniz başlayalım yayınımıza.
Tamam.
Milas ve Yatağan'da genel durum nedir ve hani termik santrallerin bölgeye etkisi nedir? Kısaca açıklamanız mümkün mü?
Tabii. Arkamızda gördüğünüz santral Kemerköy Santrali yaklaşık 30 yıldır. Dün Akbelen'deydiniz. Oraya yakın olan da Yeniköy Termik Santrali 37 yıldır işletmede. Bu termik santrallere kömür sağlayan açık işletmelerde sürekli herhangi bir çevre etki değerleme raporu hazırlanmadan sürekli büyüyor. Şu andaki uzunluğu yaklaşık 15 kilometre ve yaklaşık Milas'ta 20 bin hektar, Yatağan'da da 20 bin hektar gibi bir alan kaybı söz konusu. Bu alanların çoğu da ormanlık alan veya tarım arazisi. Bu iki santral <clears throat> 2014 yılında özelleştirildi. Limak ve İçtaş Holding ortaklığıyla artık özel bir yatırım haline geldiler. Ve bu yatırımlar özelleştirilirken ruhsat sahaları da bu şirketlere devredildi. Bu ruhsat sahaları içerisinde 60 tane köy var. Bu köylerden 10 tanesi şu anda yok olmuş durumda. Yaklaşık bir 15 tanesi de daha yok olacak veya kısmen yok olacak. Dolayısıyla tehlike altında da işte 36-37 santral köy daha olacağını tahmin ediyoruz. Şimdi kömür sahaları bir kere Milas'ın ve tabii ki Yatağan'ın topolojisini değiştiriyor. Yani tepelerimiz yok oluyor, ovalık yerlerimiz yok oluyor, nehirlerimiz yok oluyor. Bu da ekosistemin ve biyoçeşitliliğin yok olmasına sebep oluyor. Muğla dünyada hotspot denen çok kıymetli bir alan biyoçeşitlilik anlamında.
Hı hı.
Bu şu, dünya buzul çağındayken burası ılıman bir iklimde olduğu için canlılık burada çok gelişmiş.
Ve işte buzullar kuzeye doğru ilerlerken de buradan Avrupa'ya, kuzeye doğru yayılan ve doğuya doğru yayılan bir canlılık söz konusu. Ve bu milyonlarca yıllık bir aslında bir hafızanın da kaybı anlamına geliyor. Geri dönüşsüz bir biçimde. Dolayısıyla bu kömür madenleri işte bu yok oluşa sebep oluyor. Bunu da artık ekokırım diye tanımlayabiliriz. Buradaki kömür madenleri aynı zamanda su havzalarının da yok olmasına sebep oluyor. Şu anda Akbelen Ormanı direnişi şu açıdan da çok önemli. Akbelen geçildiği zaman hemen Akbelen'in ötesinde Çamköy ve Karacahisar'da Milas ve Bodrum'u besleyen yeraltı su havzaları var. Ve bunlar da kömür ruhsat sahası içinde maalesef. Ve her patlatmayla, her dinamit atıldığında zaten kısıtlı olan sularımız, kullandığımız sularımız o çatlaklardan daha da derinlere gidip yok oluyor. Veya işte o kömür madeni çok şiddetli yağmurlar yağdığı zaman mesela orası bir gölet haline geliyor. Bu da aslında kaybolan bir su. Yani ileride susuz kalacağımız, zaten kurak bir yerde yaşadığımızı biliyoruz. Bu da mesela burada sarnıçlar vardır. Her köyün girişinde veya her köyün içinde sarnıçlar vardır. Dolayısıyla burası zaten yağmur hasatı yapılarak su ihtiyacının karşılandığı bir yerken, dolayısıyla bu kömür madenciliği su kaynaklarımızın da yok olmasına sebep oluyor. Ayrıca nitelikleri de bozuluyor. Yani bu kömür madenciliği sırasında ortaya çıkan tozuma, ondan sonra ağır metaller vesaire bu sularla yer altına, oradan yediğimiz içtiğimize tarım alanlarına gidiyor. Bunun bir başka etkisi daha var su üzerinde. Bu termik santraller ve kömür madenciliğinin. Bu arkamızda gördüğünüz Kemerköy ve onun kardeşi diyeyim artık Yeniköy Termik Santrali bir yılda 3 Milas kadar su tüketiyor.
İnanılmaz.
Soğutma yapmak için. Ve bu santraller özelleştirildiği zaman Devlet Su İşleri tarafından bizim su içtiğimiz kuyular da bunlara verilmiş ki enerji üretimi bir milli güvenlik sorunudur. Bir kuraklık olması durumunda bu santraller çalışamayabilir. Onun için bunların her zaman suyu olması gerekir diye belli miktardaki kuyular bu santrallere soğutma yapabilsinler diye verilmiş. Kemerköy santrali soğutmasını denizden aldığı suyla yapıyor. Ondan sonra tekrar ısınarak bu suyu denize veriyor. Dolayısıyla buradaki biyoçeşitlilik de yine sudaki ısı değişikliği nedeniyle yine etkileniyor. Ve işte külü, curufu vesairesi bu yine ağır metallerin yeraltı sularına karışmasıyla da yine toksik olarak suların zehirlenmesine yol açıyor. Şimdi bu termik santraller için çıkarılan kömür, bu kömürü çıkarmak için yapılan madencilik maalesef vahşi madencilik veya sömürge madenciliği diye tanımlayabileceğimiz bir yöntemle yapılıyor. Önlerine çıkan
Biraz açar mısınız bu sömürge madenciliğini?
bu sömürge madenciliği şöyle, aslında şunu demek istiyoruz. Eğer ki biz bir sömürge ordusu veya bir sömürge devleti tarafından işgal edilseydik, onlar bile bu kötülüğü yapmazlardı.
Hı hı.
Yani bizim geleceğe bırakabilecek hiçbir doğal varlığımız neredeyse kalmayacak şekilde sadece bugünün çıkarları düşünülerek yapılan bir madencilikten bahsediyoruz. Yani sizin mesela vücudunuzda bir yerinizde bir yara çıksa o yara işte iyileşir. O yaranın hemen yanına başka bir yara olsa belki yine o iyileşir. Ama eğer vücudunuzdaki yaralar, mesela yanıklar ne kadar büyük bir alanı kaplarsa sizin iyileşme süreciniz tehlikeye girer. Hatta belki canınızdan olursunuz. Bu da doğa için de aynı şey. Doğa kendisini iyileştirebilen bir şey. Ama eğer ki bir kritik eşik aşılırsa o zaman doğa artık kendisini yenileyemez bir duruma geçiyor. Ve doğa sadece hani insanların sömürmesi için var olan bir şey değil. Doğa doğa. Biz doğayla ne mücadele ediyoruz, ne onu yenmeye çalışıyoruz, ne de onu kendi tüketimimiz için bir sömürü aracı olarak kullanıyoruz. Biz aslında doğanın içerisinde var oluyoruz insanlar olarak. İşte ne bileyim burada gördüğünüz ağaçlar, kuşlar vesaire aynı ortamın içerisinde aynı havayı soluyarak var olmaya çalışıyoruz. Bunun bilincinde olarak aslında yaşamamız gerekiyor. TEMA'nın hazırladığı bir rapor var. 2021 tarihli. Burada Muğla'nın toplam yüz ölçümünün %60'ının maden sahası olarak ruhsatlandırıldığını biliyoruz.
Hı.
Ve Muğla yeşil bir yer ve bu madencilik hani kömür madenciliğinden de ayrı olarak bir de aslında böyle bir sorun var ama şu anda Milas'ta az önce de söyledim 20 bin hektarlık alan tahsis edilmiş durumda. Bu alanın çoğu zeytinlik ve ormanlık alan ve bunların yok olması söz konusu. Kömür ve termik santraller hava kirliliğine de sebep oluyorlar. Buradan işte bu bacalardan çıkan dumanı görüyorsunuz.
Hı hı.
O belli bir süre havada asılıyor ve rüzgarlarla da başka yerlere de taşınıyor. Bu kirletici gaz ve partiküller de hem iklim değişikliğine sebep oluyor. Havadaki karbon partikül miktarının artması sebebiyle hem de yüksek seviyelerde hava kirliliğine sebep oluyor. Bunu mesela biz Akbelen nöbetlerimizde görüyorduk. Sabaha karşı böyle bir kükürt kokusuyla uyanıyorsunuz. İlk başta ben yangın oluyor zannetmiştim ama meğersem o sabah 3-3.30 gibi havaya zehirli gaz salıyorlar.
Hı.
İnsanlar uyurken. Yani bu da bir cinayet <laughs> değilse nedir?
Kesinlikle.
Yani şunu biliyoruz mesela, bunu da köylülerle konuşmalarımızdan artı Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ndeki hocaların araştırmalarından biliyoruz. Bölgedeki akciğer rahatsızlıkları, kanser vakaları, kalp hastalıkları, ondan sonra çocuklardaki gelişim bozuklukları, Alzheimer gibi bir sürü ciddi rahatsızlığın oluşumunu ya sebep oluyor ya da tetikliyor. Mesela yine şöyle bir rapor var. Açıldıkları tarihten 2020 yılına kadar Yatağan Termik Santrali'nin yaklaşık 33 bin, Yeniköy Termik Santrali'nin 23 bin, Kemerköy'ünde 11.600 erken ölüme sebep olduğu hesaplanmış. Ve bu santraller 2040'lara kadar açık kaldıkları süre içerisinde de gene erken ölümlere sebep olmaya devam edecekler.
Ve sağlık sistemine de aslında yük olacaklar.
Aynen buradaki iş gücü kayıpları, işte bu insanlar hastalandıkları zaman sosyal güvenlik sistemine ekstradan yarattıkları maliyetler de yani Türkiye bütçesine de sizden bizden alınan vergilerin de bu şekilde harcanmasına sebep oluyor. Şimdi bu termik santraller ve bu kömür madenciliği aynı zamanda yerinden edilmelere sebep oluyor. Burada 60 tane köyün ruhsat sahası içinde kaldığından ve bazı köylerin yok olduğundan bahsettik. Bu köylerde yaşayan insanlar yaşadıkları yer, üretim alanları istimlak edildikten sonra ya mesela Milas'ın merkezine ya Yatağan'ın merkezine gitmişler veya mesela buradaki köylerden Gökçeada'ya gidenler var. Ve bu insanlar aslında aynı dili de konuşsalar gittikleri yerlerde adeta bir göçmen, bir mülteci muamelesi görüyor.
Hmm.
Çünkü hiç kimse işte kendi İşte geçim kaynaklarına vatandaşı bile olsa ortak istemeyebiliyor. Dolayısıyla işte oradaki yalnızlaştırmalar bu insanlarla konuştuğunuz zaman yakındıkları şeylerden bir tanesi.
Biz bu hikayeyi dün Akbelen'de de dinledik. Boşaltılan köyler.
Köyler, evet. Evet, maalesef. Ve orada yaşayan insanların yani mezarlıklarınızı terk ediyorsunuz veya işte kemikleri sırtlıyorsunuz, başka bir yere götürüyorsunuz.
Hı hı hı.
Bunlar çok acı şeyler.
Mekansal hafıza diye bir şey var sonra, aynen.
Yerinden içine. Evet, bunlar yok oluyor. Evet, bunlar yok oluyor. Yeni bir yerde yeni bir yaşam kurmak her zaman kolay değil. Mesela yine köylerin anlattığı, mesela o insanlar geçimlerini işte yaptıkları bağdan, bahçeden, hayvancılıktan kazanıyorlar. O gün pişireceği yemeği bahçeye inip artık ne olmuşsa hani onu toplayarak mesela yapıyor. Onu öyle gideyim de Migros'tan alışveriş yapayım veya işte akşam yemeği yapayım, öyle bir alışkanlıkları yok. Öyle bir beslenme alışkanlıkları yok.
Hı hı.
Dolayısıyla tamamen alıştıkları düzenden, yaşam tarzlarından vazgeçmeleri bekleniyor, isteniyor, zorlanıyor.
Zorlanıyor.
Evet, insanları aslında göçe zorluyorsunuz. Yani köylerin işte bu sadece köylünün değil, bizim içinde yani hani köyde yaşamayan kentlilerin de bir sorunu. Çünkü köydeki bu tarımsal üretim olmadığı zaman bizim de gıda güvenliğimiz tehlikeye giriyor. Gıda egemenliği diye bir başka kavram var. Gıda egemenliği de şu: küçük çiftçiler ortadan kayboldukça bizim tükettiğimiz gıda büyük sermaye şirketlerinin eline geçiyor ve tek düze gıdayla beslenmek zorundasınız. Halbuki mesela yerel tohumla veya yerelde yapılan üretimle atıyorum 20 değişik çeşit domates elde etmek mümkünken endüstriyel üretime geçtiğiniz zaman sadece tek tip veya en fazla hani iki çeşit domatesten bahsediyoruz.
Hı.
Topraklar ona göre işte kaybolduğu zaman ve bu şekilde zehirlendiği zaman gerçekten aslında ne yediğimizi de bilmiyor olacağız tabii.
Şey sormak istiyorum. Bu termik santrallerin bacalarının hepsi filtreli de değil sanırım, değil mi?
Şöyle, onunla ilgili olarak bilmem hatırlar mısınız? Zannediyorum 2017 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu filtrelerin takılması gerektiği ve söylenmişti ve belli bir süre verilmişti.
Evet, hatırlıyorum.
Fakat tabii bu süre yaklaştıkça o yatırımlar yapılmadı ve bir süre uzatmasına gidildi. Bazı termik santraller, Türkiye'deki bazı termik santraller hala, hala geçici çevre belgesi diye bir belgeyle çalışmalarına devam ediyorlar. Yani düşünün, Çevre Bakanlığı bile Kendi getirdiği bir şeye yönetemiyor ve geçici belgelerle
Hı hı. Krizi yüzdürüyor.
yüzdürüyor. Evet.
Anladım.
Evet, maalesef özellikle Milas'ta dolaştığınız zaman, mesela şimdi Akbelen tarafından buraya doğru gelirken korkunç büyük bir şey var, çukur var, bir toz çukuru. Aynı zamanda bu santrallerin kül havuzları da tamamen topografyayı değiştirmiş vaziyette. Yani yüksek bir köye çıktığınız zaman şey görebiliyorsunuz, durumun vehametini görebiliyorsunuz.
Hı. Biraz adil geçişten konuşalım mı? Bu kavramı bilmeyen izleyicilerimiz için anlatmak ister misiniz?
Tabii adil dönüşüm şöyle, notlarıma da bakacağım. Adil dönüşüm 1975'lerde aslında 1970'lerde konuşulmaya başlanıyor. Sanayi kaynaklı çevre ve sağlık sorunlarıyla baş eden işçi hareketleriyle gündeme geliyor. Yani işçiler aslında daha sağlıklı bir çevrede ve nasıl diyeyim, daha insani koşullarda çalışma talepleriyle aslında bu gündeme geliyor. Ve kirletici sanayilerde çalışan işçilerin önderlik etmesiyle böyle bir hareket başlıyor. Yani şöyle, kirletici sektörlerde çalışan işçilerin ve toplulukların işlerinin ve gelirlerinin korunması, çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve sağlıklı bir çevrede yaşam haklarının tanınması.
Hı hı.
Şimdi biz bugün bunu niye konuşuyoruz? Çünkü dünyada enerji dönüşümü diye bir kavram var. Yani özellikle bu Paris Anlaşması'ndan sonra, Paris Anlaşması da ne? Dünyadaki iklim krizinin önlenmesi için ülkelerin bir araya gelip bazı kararlar ve yaptırımlara, kararlar almaları ve bazı yaptırımlara karar vermeleriydi. Çünkü biz şunu biliyoruz, bugün iklim krizi dediğimiz bir kavram var ve bu gerçek. Bu da şu demek, dünyanın şu anda bildiğimizden 1,5 derece daha ısınması bizim bildiğimiz anlamdaki medeniyetin aslında yok olması demek. Yani yok olmaya başlaması demek. Zaten artık gözlemlemeye de başladık. Mesela yağmurlar birden geliyor, sel oluyor ve mesela toprak bu yağmuru ememiyor.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? İşte buharlaşma artıyor. Buharlaşmanın artmasıyla aslında kuraklık da artıyor. Dolayısıyla birbirini besleyen, kuraklık olduğu zaman daha az yağmur yağıyor işte falan. Dolayısıyla böyle bir döngünün içerisine zaten girmiş durumdayız. Bunu da azaltmanın yolu fosil yakıtlardan Ve bu iklim değişikliğine en çok sebep olan kömürden çıkmak.
Hı hı.
Fosil yakıtlardan çıkmak. Şimdi enerji dönüşümü dediğimiz şey bu. Yani kömür yerine veya fosil yakıtlar yerine daha doğayla uyumlu, daha çevreye saygılı, daha belki insan onuruna daha çok yakışan kaynakları kullanarak enerji üretmek.
Sizce bu peki Milas ve hani bu bölge için geçerli ve mümkün mü?
Bu mümkün, bu mümkün.
Tatbik edilebilir mi?
Şimdi adil geçişin aslında 3 tane şeyi var. 3 tane unsuru var. Bunlardan bir tanesi adil tanınma, bir tanesi adil dağıtım, bir tanesi adil katılım. Şimdi adil tanınma dediğimiz şey burada bütün paydaşların, yani bu enerji dönüşümü olacaksa, bu kömürden çıkılacaksa, kimlerin burada bir söz hakkı olması gerekiyorsa ya da kimler etkileniyorsa onların söz hakkını belirleyebilmek için bir kere o tarafların çok net bir şekilde belirlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani herkesin bu dönüşüm içerisinde yer alabilmesi için. Özellikle de burada tabii ki olumsuz etkilenecek kimler var onları tespit edilmesi gerekiyor. Bu insanların da bilgiye erişimde farklılıkları olabilir. Mesela işte herkes internet kullanmıyor, kullansa o konuşmaların içerisine girmemeyi tercih ediyor olabilir. Nasıl kullanacağını bilmiyor olabilir. O mecra ona yabancı olabilir. Dolayısıyla bu insanlara ulaşılması, onların değerleri neyse işte onların bilinmesi falan filan gerekiyor. Dağıtım adaleti dediğimizde bu dönüşümden üretilecek olan bütün fayda ve maliyetleri hakkaniyetli bir şekilde bu taraflar tarafından üstlenilmesi, dağıtılması anlamına geliyor. Katılma, adil bir katılımda bu insanların, yani buradan olumsuz olarak etkilenecek insanların sürece katılımını sağlamamız gibi bir kavram aslında.
Hı hı.
Şimdi bunları Milas ölçeğinde baktığımız zaman burada bir de adil geçiş dediğimiz sürecin tabii planlı olması gerekiyor. Yani biz termikten çıkalım dediğimiz zaman bu belli bir süreyi kapsıyor.
Elbet.
Yani yarın kapanmıyor bunlar.
Hı hı.
Mesela atıyorum işte belli ülkeler 2030 hedefi koydular. İşte kimisi 2035 dedi.
Hı hı.
Kimisi işte Türkiye 2053 diye bir şeyden bahsediyor, tarihten bahsediyor ama bu tarihin neyi içerdiğini de çok aslında biz bilmiyoruz. Yani bu hükümet tarafından henüz açıklanmış bir adil geçiş planı yok aslında.
Hı hı.
Ama biz kendi yaptığımız çalışmalardan, kendi yaptığımız konuşmalardan burada Bunun planlı bir şekilde olması gerektiğinde hemfikiriz. Bu şu demek, şimdi buradaki en büyük tehlike özel sektörün aslında enerji üretiyor durumda olması. Çünkü özel sektör dediğiniz zaman birinci maddesi bu zaten sermayedarlarına en yüksek karı üretmek için çalışan bir işletmeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kömürü çıkarmak daha fazla maliyetli olduğu zaman, işte mesela ne bileyim bir orman tahsisinden mesela bahsedildiği zaman bu şirkete ekstra maliyetler demek. Dolayısıyla bir gün şirket şunu diyebilir: ben artık üretmiyorum çünkü bu iş artık benim için karlı değil dediği zaman mesela bu Türkiye'de şöyle oldu, Ermenek'te oldu mesela.
Hı hı.
Ermenek'te kömür madenciliği yapan şirket ben artık bunu üretmeyeceğim dedi. Ve Ermenek bir anda bir hayalet şehre dönüştü. Çünkü artık esnaf da oradaki işçi olmayınca oradaki esnaf da var olamadı. Dolayısıyla Ermenek bir hayalet şehre dönüştü. Şimdi dolayısıyla burada emekçinin, esnafın, onların çocuklarının, onların işte alışveriş yaptığı yerlerin, onların üretim yaptığı tarlaların vesaire bunların hepsinin birden düşünüleceği bir paydaş listesi yapılacak. Bunlar nasıl etkilenecek? Oradan bir başlamamız gerekiyor. Türkiye'de bir de şöyle bir şey var. Bu termik santraller üretim yapsalar da yapmasalar da kapasite kullanım mekanizması adı altında devletten bir teşvik alıyorlar. Geçen sene yayınlanan bir raporda Milas'ta zeytincilik diye yine 350 org ve Milas Kent Konseyi'nin destekleriyle bu rapor yayınlandı. Bu santrallerin bir yılda aldıkları 280 milyon lira teşvikle ne yapılabilir diye bakıldı.
Hı hı.
Milas'ta da şöyle bir şey var. Milas Avrupa Birliği tescilli zeytinyağı üreten, yani onun tescilini aldı.
Hı hı.
Dolayısıyla Milas zeytinyağı Avrupa Birliği'nden tescilli. Şimdi dolayısıyla Milas'ta zeytincilik çok önemli. İnsanlara sorduğunuz zaman buranın ekonomisi ne dediğiniz zaman insanlar buradaki termik santrali veya kömürü bir ekonomik şey olarak saymıyorlar. Burada işte zeytin derler, hayvancılık derler, tarım derler, turizm derler, kömür ve termik santraller bayağı aşağıda gelir. Dolayısıyla bu zeytincilikle acaba nasıl bir şey yapılabilir diye yine Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Ümmühan Hoca'nın yaptığı bir araştırma. Bu 280 milyon lirayla gene zeytin ve zeytinyağının bazı yan kolları, işte sabun üretmek, ondan sonra işte zeytin yaprağından çay yapmak vesaire gibi yaklaşık 70-80 tane işletme kurulabiliyor ve burada yaklaşık 800 kişi istihdam edilebiliyor.
Hı hı.
Şimdi bu neyi bize getiriyor?
Zaten demek ki kömür santralinde, kömür ocaklarında ve santralde çalışan işçilerin zaten yarısı kadarına biz bu şekilde bir yılda yapacağımız parayla aslında belli bir şey sağlayabiliyoruz demek.
Aynen.
Bir önümüzdeki sene bir 280 milyon liramız daha var aslında bizim. Hani dolayısıyla mesela turizm sektörü için yeni bir şey düşünebiliriz. Bir sonraki sene bir 280 milyonumuz daha var. Onunla da mesela hayvancılıkla ilgili yeni projeler geliştirilebilir. Dolayısıyla Milas'ın bir kere birincisi hani Zonguldak gibi kömürle ve termikle özdeşleşmemiş. Yani insanların algısında da o şekilde özdeşleşmemiş olduğu için belki Milas'ta bu tip atılımları yapmak daha kolay, daha belki iletişiminin daha kolay yapılabileceği, insanlara daha kolay anlatabileceğimiz diyeyim bir ortam sağlıyor.
Daha kolay. Hı hı.
Ama bu tabii tek başına yapılacak bir şey değil. Burada üniversitelerin, belediyelerin, STK'ların, siyasi partilerin bir araya gelip bunu konuşmaya başlamaları gerekiyor. Bunu konuşmaya başlamak için de ilk önce hükümetin bir adil geçiş planı için aslında bir start vermesi gerekiyor. Yani ne zaman çıkılacak?
Hı hı.
Çünkü önümüzde ne kadar süre var ve bu süre içerisinde neleri konuşacağız, nasıl finansman imkanları yaratılması gerekiyor. Hani bu insanların kimseyi geride bırakmayacak şekilde, çünkü adil geçişin bir de öyle bir şey var. Yani hakkaniyetli bir şekilde olacak, kimse geride kalmayacak, yeni adaletsizlikler üretmeyecek.
Hı hı.
Bu da çok ciddi bir tabii çalışma gerektiren bir süreç. Onun için bunun bir an önce başlanmasıdır bizim hükümetten, devletten talebimiz.
Anlıyorum. Neşe Hanım, ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa izleyicilerimiz için son sözlerinizi alalım isterseniz.
Peki, dediğim gibi bu Türkiye için önemli bir konu. Elbistan'da, Zonguldak'ta, Çan'da, Milas'ta, Yatağan'da insanlar hem sağlıklarından oluyorlar hem de aslında bir korku algısına teslim oluyorlar. Yani bu korku algısı da şu: ya enerjisiz kalırsak? Enerjiyle olan ilişkimizi tekrardan bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani herkes kendisine şu soruyu sormalı. Benim için enerjisiz kalmak ne demek? Yani ben bundan niye korkuyorum?
Hı hı.
Ben şeyi anlayabiliyorum. 1980'lerde Türkiye'de dışarıdan elektrik aldığımız için zannediyorum içimizde öyle bir şey var.
<laughs>
Dolayısıyla tabii ki enerji konusunda kimse dışarıya bağımlı kalmak istemez. Ama bugün mesela bir doğalgaz yatırımı yapılıyor. Tamamen Rusya'ya ve İran'a bağımlı bir şekilde. Burada Milas Belediyesi bile işte Milas'a doğalgaz getirdik diye övünüyor ama hem dışa bağımlı hem çok pahalı bir enerji türü. Halbuki burada güneş bedava ve Milas hani belki de işte metrekareye en fazla güneş alan yerlerden bir tanesi. Dolayısıyla güneşin ve rüzgarın burada çok daha yeni teknolojilerle, daha az maliyetle, daha insanlara daha fazla fayda yaratacak şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Bunların hepsini konuşabileceğimiz ortamları yaratabilmeyi umut ediyorum. Milas Kent Konseyi olarak da zaten bu yönde çalışmalar yapmaya devam edeceğiz.
Umarım başarılı olursunuz diyelim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.